Nefes alırken karnımız şişiyor, nefes verirken iniyor. Alırken şişiriyoruz, verirken indiriyoruz çocuklar. Evet, şimdi sessizce burundan nefes alın. Nefes alırken karnımızdaki balon şişsin. Evet, yine burnumuzdan nefes veriyoruz ama balonumuz bu defa iniyor. Evet, hangi burnun tıkalı Atlas'cığım senin?
Benim sol burnum tıkalı.
Harika. Atlas ne yapıyorsun biliyor musun? Sol burnunu tamamen, evet kapat bakayım Atlas. Harika ama tam kapat. Tam kapatıyorsun. Sağ burundan ağzını da kapatıyorsun. Ağzını da kapat. Sağ burnundan nefes alıp vereceksin ben ama sayana kadar, bitti demem diyene kadar. Daha sonra hızlan dediğimde hızlanacaksın. Tamam mı?